Amerika'da öğretmen olmak çok kolay videomdan <laughs> sonra bir sürü yorum geldi. Bazı noktalara açıklık getirmek istiyorum. Yorumlara cevap vermek istiyorum açıkçası. Böyle bir ihtiyaç duydum kendi içimde. Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekirse. Biri demiş ki atma lise olmaz. Buraya bırakacağım. Bazı eyaletlerde, bölgelerde lise diploması gerekiyor. Yani üniversite olması şart değil. Onu da buraya bir yere bırakıyor olacağım. Bu konuda neden yalan söyleyeyim zaten onu hiç anlamadım. Substitute teacher, paraprofessional ve licensed teacher çok karıştırılıyor anladığım kadarıyla. Benim bahsettiğim şey substitute teacher'dı. Peki substitute teacher ne? Öğretmen yokken sınıfa tek başına giriyor. Dersi o yürütüyor. Hocanın bıraktığı planı uyguluyor. Yeni konu anlatmasa dahi derste o gün dersin geçmesini o kişi sağlıyor. Nasıl substitute teacher olunuru ben önceki videomda anlatmıştım ama burada sizin kendiniz araştırmanız için Google'a substitute teacher requirements artı bulunduğunuz eyaleti yazarsanız karşınıza çıkacaktır zaten. Arkadaşlar, Amerika eyaletler ülkesi, her eyalette kural farklı, tabii ki de farklılık gösterecek yani. Peki paraprofessional'lar neler? Onlar da öğretmen yardımcısı olarak geçiyor. Özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerle birlikte çalışıyor oluyorsunuz. Mutlaka derste bir tane öğretmen oluyor ve siz o öğretmene yardımcı oluyorsunuz. Etkinliklere yardımcı oluyorsunuz. O ders içindeki etkinliklere. Onun için de lise diploması yeterli oluyor diye biliyorum ama dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız yine aynı şekilde Paraprofessional Requirements artı, örnek veriyorum, Paraprofessional Requirements New Jersey mesela, New Jersey'de yaşıyorsanız bu şekilde kendinizi araştırabilirsiniz. Bunun da gereklilikleri için lise diploması, background check, bazı eyaletlerde parapro test, district başvurusu, bunlar gerekli oluyor. Onun dışında licensed teacher. Licensed teacher dediğimiz şey de zaten öğretmen, yani bir öğretmen ne yapıyorsa derste onu yapıyor. Yani müfredatı yönetiyor, sınıfı yönetiyor, notlandırma, planlama, veli iletişimini yapıyor. Tam zamanlı öğretmen aslında. Bachelor's degree gerekiyor, 4 yıllık teacher preparation program, öğretmenlik sınavları, student teaching yani öğretmenlik stajı ve sonrasında da okullara başvuru gerektiriyor. Yani bildiğimiz öğretmen. Bunun da öğrenmek için nasıl yapıldığını How to become a licensed teacher in New Jersey yazarsanız mesela, New Jersey'de yaşıyorsunuz, öğrenebilirsiniz. Benim yalan söyleme gibi bir niyetim yok yani, neden yalan söyleyeyim? Ben bildiğimi, öğrendiğimi söylüyorum. Bana bir arkadaşım önerdi bu mesleği. Kendisi substitute teacher'lık yapıyor New Jersey'de ve bana da "Aa, düşünür müsün?" dedi. Anlattı nasıl işlediğini. Ben de araştırdım. Sonra dedim ki ya benim yapabileceğim bir şey değil ama belki birinin işine yarar diye video çekmek istedim. Söyleyeceklerim bu kadar yani. Zaten video çok uzun oldu. Bu şekilde bildiğim şeyleri aktarmaya devam edeceğim. Öğretmenlik için olabilir, başka bir şey için olabilir. Yani aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara tabii ki de yazın ama lütfen birine bir uyduruyorsun, saçmalama, öyle bir şey yok, yanlış yönlendirme demeden önce bir daha düşünün derim ben. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiysen beğene basmayı ve yorum yapmayı unutma. <laughs>